Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta ev yap. Küreğimizi alalım şuraya bir yer. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra yatalım. Evet arkadaşlar, bu. Evet arkadaşlar, devam edelim. Hemen evimizi yapalım. Biraz donabiliyor. Tamam. Son, şimdi şurayı da kazalım. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, ben bu evi o kadar büyük yapmayı düşünmüyorum. Bu kadarlık yeter. Elim. Ayı kıralım, kapıyı yapalım. Ben çekmeyeceğim, bazı çekecek. Ablam Star'da bunu, bunu böyle çok güçlendirsek başka oyunlar da çekecek. Evet arkadaşlar, bu evi bitirelim hemen. Arkadaşlar şimdi yap şey yani bir oldu mu arkadaşlar, evi yapmaya da ev güzel olsa ev güzel olacak mı? Bu craft koyalım. Şimdi evet arkadaşlar, devam edelim. Hemen şu kapıyı koy. Arkadaşlar bu çatıyı da kapatalım. Şimdi bu kap eğlenceli olacak. Da güzel olun. Yani şimdi ben şuraya şu evet arkadaşlar, ben abone olun.